Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kese lif yapılışını paylaşacağım. Şöyle üç renk e, kullanacağım. üç renk ip kullanacağım. Markasını göstereyim ipimin. Normal kalınlıkta patik ipi kullanıyorum. Siz lif ipiyle yapabilirsiniz. Şöyle önceden arka kısmını buraya kadar ördüm. Ön kısmını da aynı bu şekil yapacağım. Sadece içine tomurcuk çiçeklerimi oluşturacağım. Onları sizlere göstereceğim. Bunu böyle iki, dört, altı, sekiz, on fıstık olarak başladım. Ön kısmını da ön fıstık, on fıstık başlayacağım. Uzunluğu olarak iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Uzunluk olarak on dört fıstık. Genişlik olarak da on fıstık. Şimdi bundan sonrasını eksilteceğim, burayı sizlere göstereceğim. iki numara tığımı kullanıyorum. Şimdi eksiltmeyi nasıl yapacağım burada? Bir tane fıstık yapıyorum. iki defa doladım. iki defa doldurdum böyle. Açık bırakıyorum. Kapatmadan şu yanındakine de batıyorum. Şimdi şu ikisini birlikte topluyorum. Başta böyle ikili fıstık topluyorum. Daha sonra üçlü fıstık toplayarak sıramı tamamlayacağım ve eksiltmiş olacağım. Yani on fıstığımı tek tek her sırada birer fıstık olarak eksilteceğim. Şöyle üçlü olarak topluyorum şimdi. Önce bu arka kısmını bitireyim. Sizlere eksiltme işlemini göstereyim. Ön kısmında bunu da nasıl yaptım ve içindeki desenleri, çiçekleri yapılışını hepsini göstereceğim. Kanalıma abone olmayanlar abone olunuz. Beni takipte kalınız. Daha çok modellerle sizlerle olacağım inşallah. Farklı modellerle. Bu arada güzel yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Hepsi, hepinize teşekkür ederim. Böyle üçlü fıstık toplayarak sıramızı tamamlayalım şimdi. Sıramın sonuna geldim. Başta ikili fıstık toplamıştık. Daha sonra üçlü fıstık toplayarak buraya kadar geldim. Bakın bir tane fıstık eksiltmiş olduk. Yani dokuz tane fıstığımız kaldı şimdi. Diğer tarafa dönelim, diğer sıramıza hemen. Bu sıramızda da sekiz tane fıstık kalacak. Eksiltelim. Bir tane açık fıstık buraya.
Yanındakine de hemen bir tane fıstık. Böyle ikisini birlikte topluyorum. Her başta burada başlarken ikili fıstık topluyoruz. Daha sonra üçlü topla-, toplayarak örgümüzü bu şekil eksiltmiş oluyoruz. Eksiltme işlemi böyle. Gösterdiğim gibi bu şekil yavaş yavaş tek tek eksilterek, e, üçgen şeklini vermiş olacağız. Gösterdiğim gibi eksiltelim arkadaşlar. Evet, eksiltmemi bitirdim. Bakın arkadaşlar, bu şekil on sıra olarak on tane fıstık olarak eksilttim. Şöyle. Buradan buraya kadar. Son ikili fıstık toplayarak burada bitirdim. İpimi kestim. Bu uzunlukta oldu. Şimdi ön kısmını da örelim. Bu arka kısmı bitirdim. Ön kısmına başlıyorum. Arkadaki gibi. Nasıl başlamıştım burada? on fıstık yaparak başlamıştım. iki zincir çekiyorum. İpimi uzatıp birinci zincirime batıp iki defa doluyorum böyle. İki defa ipimi uzatıyorum. Bir tane fıstık oluşturuyorum. Bakın buradaki ipimi tutmuş olduğum ipimin arasından, ilmeğin arasından ipimi geçirdim. Bu şekil sabitledim. Bir tane fıstık yaptım. Bir tane zincir çektim fıstığımın üzerine. Tekrar ipimi uzattım. Bir tane boşaldım. Fıstığımın üzerine buraya bir, iki, iki defa doladım ve topladım böyle. Bir tane zincir çekiyorum. Fıstık üzerine fıstık böyle sırasıyla üst üste örelim. on tane. İki defa doluyorum. Topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Her fıstıktan sonra bir zincir çekiyorum üzerine. Bu şekilde devam edelim. dört tane fıstık yaptım. Devam edelim. on tane yapalım. on tane fıstık yaptım. Genişlik olarak bu şekilde başladık. on birinci fıstığımızı şöyle kenar kısmına örelim. on birinci fıstığımızı da toplayalım. Bu kenarda kalmış olacak. Bu şekil. Devam edelim. Bir tane böyle açık fıstık yapıyorum. Boşalıp şimdi bu onuncu fıstık ve on birinci fıstığımın arasına buraya bir tane daha açık fıstık yapıyorum.
Daha sonra devam ediyorum. Bakın iki tane var tığda. Üçüncü olarak karşıya üçüncü fıstığımı da buraya batıyorum. Üçünü birlikte topluyorum bu şekil. Üçlü fıstık topluyorum. Arttırmadan, eksiltmeden bunu düz şekilde öreceğiz. Sadece bu ön kısmı olduğu için üçüncü sıramızda çiçek oluşturacağız. Tomurcuk. Bakın burada kenarda on birinci fıstığımızı kenarda bırakmış olduk. Ve on tane fıstığımızla başlamış olduk. Üçlü fıstık toplayarak sıramızın sonuna gelelim. Bu şekil on tane yine fıstık olması gerekiyor. Her sırada on fıstık olacak. Sıramı tamamladım. Bakın on tane fıstıkla başladık. Her sırada on tane fıstık dediğim gibi. Üçlü fıstık olarak tamamladım sıramı. Diğer tarafa dönüyorum. Şimdi her başta böyle önce bir tane fıstığımızı topluyoruz. Daha sonra üçlü fıstık toplamaya devam ediyoruz. Önce bir tane böyle fıstığımızı her zaman başta, burada başta aynı işlemi yapıyoruz. Daha sonra üçlü fıstık toplayarak sıramızın sonuna kadar gelelim. Bu ikinci sıramız. Üçüncü sırada. Şimdi buraya gelelim. Diğer sırada sizlere yine göstereceğim. İkinci sıramı da tamamladım. Geçelim üçüncü sıramıza. Döndüm şöyle diğer tarafa. Bir tane fıstığımızı topluyorum. Bir defa üçlü fıstık topluyorum şimdi. Burada topladıktan sonra zincir çekmiyorum. Çünkü diğer renk ipimi alıyorum. Bağlayarak onunla zincir çekeceğim. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. İpimi sıkıyorum böyle. Bakın bir tane beyaz fıstığımız olması gerekiyor. Burada kenarda, iki kenarda birer fıstık olacak beyaz. Ve yapraklarımızın ortasında da birer tane beyaz fıstık oluşturacağız. Yaprağını oluşturuyoruz şimdi. Buraya bir tane açık fıstık yapıyorum. Yine üçlü fıstık olarak toplayacağım. Bu beyaz ipimi arada fıstıkların arasına saklıyorum. Böyle yürütüyorum, bu tarafa getiriyorum. İkinci fıstığımı buraya yaptım. Karşıya da üçüncü fıstık olarak. Üçünü birlikte topluyorum.
Böyle. Bir zincir çekiyorum. Bir tane açık fıstık yapıyorum. Yeşil böyle. Daha sonra beyaz ipimi alıyorum. Şimdi bu yeşil ipi bu tarafa getiriyorum böyle. Fıstıklarımın arasından yürütüyorum. Buraya getirmek için. Bir tane yeşil, iki beyaz olarak üçlü fıstık toplayacağım. Bakın. Bir yeşil, iki beyaz. Üçünü topladım. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bir defa beyaz ipimle üçlü fıstık toplayacağım. Arada bir tane fıstık kalması için böyle yapıyoruz. Bu şekil bakın. Bir tane yaprağımızı oluşturduk. Üç tane yapacağız. Böyle üç tane yaprak oluşturacağız. Diğer sıramızda buraya bir tane tomurcuk yapacağız. Devam ediyorum. Gösteriyorum sizlere. Şöyle. Yine yeşil ipimi alıyorum. Bir, bir defa zincir çektim üzerine. İpimi uzatıp üçlü fıstık toplayacağım. Bakın çok kolay. Gayet net şekilde sizlere gösteriyorum. Umarım kolayca anlar yaparsınız. Üçlü fıstık topluyorum. Üzerine bir tane açık fıstık yapacağım şimdi. Şöyle. Ve ipimi bırakıyorum. Diğer beyaz ipimi alıyorum. İki beyaz bir yeşil olarak yine üçlü fıstığımı toplayacağım. Böyle. Bakın ikinci yaprağımı da ikinci yaprağı da bu şekil tamamlamış oldum. Arada bir tane beyaz fıstık. Yani nasıl yapıyorduk? Bir defa burada şimdi beyazla üçlü fıstık toplayalım. Arada bir tane beyaz fıstık olması için böyle yapıyoruz. Üçlü fıstığımı topladım. Yine yeşil ipimi alıyorum. Üçüncü yaprağımı da yaptım. Bir defa üçlü fıstık toplayarak beyazla tamamlamış oluyorum bu sıramı.
Bakın. Bu kadar kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki sıra düz ördüm. Üçüncü sıramızda yaprakları oluşturduk. Geçelim diğer sıramıza. Her zaman başta bir tane fıstığımızı kapatmayı unutmayalım. Şimdi arkadaşlar bakın iki tane beyaz fıstık yaptıktan sonra diğer renk ipimizi alalım. Tam şu yaprağımızın içine ipimizi bağlayalım. İpimizi uzatıp şöyle bir tane fıstık yapalım. İki beyaz, bir tane sarı fıstık olarak üçünü birlikte topladım. Daha sonra bir zincir çekiyorum. İki tane sarı fıstık yapacağım şimdi. Bir, dibine de bir tane daha. Yani bu yaprağımızın içine iki tane sarı fıstık yapmış olduk. O sıramızda da bir tane böyle sarı. Yani toplam üç tane sarı fıstık olarak tomurcuğumuzu yapmış oluyoruz. İki sarı, bir tane beyaz yapalım şimdi. Üçünü topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın tomurcuğumuz oluştu. Devam edelim. Sarı yaptım ben böyle lale gibi. Güzel oldu. Buna az ip gidiyor arkadaşlar. Kalan küçük iplerinizi değerlendirebilirsiniz. İstediğiniz renkte. Şöyle üçlü fıstık topluyorum burada. Daha sonra buraya iki tane beyaz fıstık. Şimdi yaprağımızın ortasına sarı fıstık yapıyorum bir tane.
Bu ipimi bu her zaman böyle içten yürütüyorum ki çirkin görünmesin. Bu yeşili de buradan keseceğim daha sonra. Şimdi üçünü topluyorum yine. İki sarı bir beyaz yapacağım. İkinciyi de oluşturdum. Bir tane kaldı. Bu sıramı da tamamladım. Desenimizi, çiçeğimizi böyle tamamlamış olduk. Birinci sıramızı yapmış olduk böyle çiçek olarak. Şimdi kaç, kaç tane fıstık oldu? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Böyle dört tane fıstık kenarda, iki kenarda. Ortada her zaman zaten on tane fıstık. Şöyle iki kenarda Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bakın bu tarafta iki kaldı, bu tarafta bir. Bunun böyle denk geliyor. Sayısı böyle. Yine on tane fıstık olarak. Ve dört tane fıstığımız oldu kenarda. Şimdi iki sıra beyazla düz olarak örelim. Daha sonra yine iki sıra ördükten sonra yaprak kısmını oluşturalım. Yaprakları yapalım. Yine üç tane olarak sırasıyla aynı karşısına. Bunu böyle üç defa üç sıra olarak uygulayacağız ve arada iki de iki sıra olarak dümdüz beyazla örelim. Aynı gösterdiğim gibi yapalım. Önce yaprakları, diğer sıramızda böyle tomurcukları yapalım. Arada iki ta iki sıra beyaz öreceğim şimdi. Daha sonra yine bu çiçekleri uygulayacağım. Böyle bu şekil tamamlayalım arkadaşlar. Evet, şöyle arkadaşlar önünü de bitirdim. İki kenarda da on dört tane fıstık var. Bunun gibi. Burada on dört tane fıstık ördükten sonra eksiltme yaptım. Bu arka, bu ön olarak böyle ikisini şimdi birleştireceğim. Gördüğünüz gibi üç sıra böyle üç tane çiçeklerimizi oluşturduk. Bunu üstüne bırakıyorum böyle ve buradan birleştirmeye başlıyorum. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Karşı karşıya olarak ikisinin arasından tığımı geçirdim. İpimi bağlıyorum. Kenar, kenar oyası yaparak e, birleştireceğim. üç zincir çekiyorum. Bir tane boşalıp şimdi bir tane buraya fıstık yapacağım. iki, üç defa doladım. Topluyorum. Fıstığımın tepesine yine tane zincir çekiyorum. Zincirimin dibine batarak böyle bir tane bir defa da çıkartarak topladım. Aynı yere üç defa uygulayacağız bu işlemi. Çiçek yapacağım. Fıstıklarımın tepesine böyle çiçek yapacağım. üç zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. Bu işlemi üç defa bu şekilde yaptım. Bakın. Çiçek oluşturdum.
Şimdi üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Fıstığımın dibine batıyorum ve birleştiriyorum. bir, iki, üç. Araya yine üç zincir çekiyorum. Diğer fıstıklarımızın arasına batalım. Karşıya da aynı şekil. Sık iğne ile kapatalım. Yine üç zincir çekelim. Boşalıp dolduralım şimdi. iki, üç defa dolduruyorum. Fıstık oluşturuyorum. Üzerine üç zincir çekip dibine batıyorum, birleştiriyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum, batıp birleştiriyorum. bir, iki, üç zincir. Aynı yere batıp birleştirdim. Yine üç tane zincir ve fıstığımın dibine batıyorum şimdi. Birleştiriyorum. İkinci fıstığımızı da oluşturduk. iki, üç zincir çekiyorum. Diğer araya geçiyorum. Bu şekil birleştirerek kenar oyamızı da tamamlayalım. Şöyle fıstıkların tepesinde çiçekler oluştu. Bu şekilde arkadaşlar buraya kadar gelelim. Daha sonra aynı şekil buradan yine buraya kadar geleceğiz. Aynı şekil. Tüm etrafını aynı şekil e, dolanalım. Buraya kadar birleştireceğiz. Daha sonra bu tek tek kalan bu üçgeni de aynı kenar oyasıyla dolanarak buraya gelelim, bitirelim. Şöyle birleştirdim. Kenar oyasında dolandım etrafını. Burayı da aynı dolandım. Şimdi bunu asmak için buraya bir tane bağ olarak e, fıstık öreceğim. Buradan başlayacağım. Bu zincirimin arasına batarak ipimi buraya bağlıyorum. Fıstık yapıyorum. üç defa doladım. üç defa doldurarak böyle bir tane fıstık yaptım. Bir tane zincir çektim tepesine. Sıra sıra böyle fıstık yapacağım. Şöyle altı tane fıstık yaptım. Buraya birleştireceğim. Yine bu zincirimin içine batarak Bir tane zincir çekiyorum ve bitirdim. Böyle asmak için böyle yaptım. Evet, bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. İnşallah memnun kalırsınız. Çok güzel bir poşetlik oldu. Hem çok kolay. Örmenizi tavsiye ederim. Şimdiden örecek olanlara teşekkür ederim. Beni takipte kalınız. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenip paylaşırsanız, bana destek olursanız yine çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.